Herkese selam olsun. Ben Berrak Ahi Adedi. Umarım hepiniz iyisinizdir arkadaşlar. Lakin bu son çıkan hayvan yasasından sonra çok da aslında iyi olduğumuzu söyleyemiyoruz. Şimdi ben de bu konuyla ilgili duygu ve düşüncelerimi sizlerle paylaşmak istedim açıkçası. Ee, ağzı dili olmayan, doğal yaşam alanlarından uzaklaştırılmış, aç, susuz, sevgisiz, hayata tutunmaya çalışan e, Rabbimizin sessiz kulları ki Kur'an'da da onlar da ümmettirler şeklinde anılan haycanların katli yasallaştırıldı arkadaşlar maalesef. Yani şimdi bu yasa tamamen benim gözümde e, Allah'tan korkmazlığın, Yaradan'a karşı cüretin, e, aymazlığın yasasıdır. E, kafa tutmanın yasasıdır. Başımıza gelebilecek her türlü laneti, felaketi üzerimize çekme yasasıdır. Ben böyle düşünüyorum. Dolayısıyla her canlının yaşama hakkı vardır. Yani siz mi yarattınız ki siz öldürüyorsunuz, katlediyorsunuz, zulmediyorsunuz? Yani bir şekilde doğanın dengesini de bozuyorsunuz. Ya arkadaşlar, insanlık artık sevgiyi, merhameti, şefkati hayvanlardan öğreniyor. Dikkat ettiniz mi? Bunları artık hayvanlardan öğreniyoruz biz. Yani e, sizler bunu dahi yok etmeye çalışıyorsunuz. Yani bu örnekleri dahi yok etmeye çalışıyorsunuz. Yani e, insanın vicdanı nasıl bu kadar katranlaşmış olabilir? Vicdanlarınız katranlaştı mı sizlerin? Bu kadar mı? Günahtır. Gerçekten büyük günahtır. Yani bizim inancımızda, bizim Türk kültürümüzde böyle bir zulüm yok. Hayvana böyle bir zulüm yok. Bunu siz sokuyorsunuz. Bizler bunu bilmiyorduk. Yani e, şunu söylemek istiyorum. Hani güçlü bir devlettik. Şimdi bakın e, çağa uygun, bu zamana uygun, bu hayvanlar için e, hani gidip insanların da ziyaret edebileceği, hafta sonlarında e, gezebileceği rehabilitasyon merkezleri, tedavi merkezleri e, oluşturulamaz mı? Yaşam alanları, e, doğal yaşam parkları oluşturulamaz mı? Veya isteyen insanlara takip şartıyla bu haycanlar e, sahiplendirilemez mi, verilemez miydi yani? İstenirse çözüm elbette bulunur. Lakin e, öldürmek, zulmetmek, yok etmek, kötülük, vahşilik zaten uyarılan bir kavimiz biz. Dolayısıyla e, felaketi üzerimize çekmekte zamanı daha da hızlandıracaktır. O sebeple bu yasayı geri çekin.
Halka rağmen bu yasayı uygulamayın. Bizler bu yasanın geri çekilmesini istiyoruz. Bir an önce bu yanlıştan dönülmesini istiyoruz. Yaşama saygı göster.